Milliyetçi Hareket Partisi Denizli İl Başkanı Cafer Birtürk ve beraberindeki heyet Denizli Valisi Hasan Karahan'a iade ziyarette bulundu. Köklü bir parti olan MHP'nin her zaman devletinin yanında yer aldığının altını çizen Başkan Birtürk, DRT Denizli'ye ziyarete ilişkin açıklama yaptı, yarım kalan ziyaretlerini tamamladıklarını söyledi.
Sayın Valimiz Denizli'ye atandıktan sonra kendilerini ziyaret etmek için niyetlendiğimizde sağ olsun kendileri bizi ziyaret ettiler, partimizi. Daha sonra biz de iade ziyaret yapmak üzere hareketlendiğimizde arkasından kendileri hac için Arabistan'a gidince bu görüşümüz yarıda kalmıştı. Daha sonra geldikten sonra da dedik hem hoş geldin hem hac ziyaretine Allah kabul etsin diye.
Başkan Birtürk ziyarette bahsi geçen konulara değindi, önemli projeler hakkında fikir alışverişi yaptıklarını ifade etti.
Kendileriyle aşağı yukarı 40 dakikalık bir görüşmemiz oldu. Bizi kabul ettikleri için kendilerine teşekkür ettik. Denizli ve çevreleriyle ilgili kendileriyle görüş alışverişi yaptık. Yani şimdi siyasi partiyiz. Yani burada siyasi partilerin sadece Denizli'de eksik gördüğümüz nedir? Belediye çalışmalarıdır. Efendim işte bu çevre yoludur. Efendim çok önem arz eden Honaz'daki tüneldir. Bunlarla ilgili de kendileri de görüştüğümüzde o da bizim de bilgilerini paylaştılar sağ olsun. Tarafsız, güvenilir, halkla iç içe olabilecek bir valimiz. Biz memnunuz kendisinden. Allah razı olsun. Çalışmalarında başarılar diliyoruz.